Bak sen beni buraya çağırmadın, ben geldim. Gördün mü?
Aynen, aynen. <laughs> Seni ben izliyorum her yerde.
İzliyor musun?
<laughs> Tabii ki. Yok bilmem nerenin yaylası, yok bilmem nerenin yaylası.
He. Çekiyorum atıyorum da ne yapayım?
Aynen, aynen.
Tanıtıyoruz da her yeri.
Senin sayende her yeri de gördük.
Eyvallah, sağ ol. Nasılsın Mustafa amca?
İyi, iyi, sen anlasın. Ha, görüyorsun da, seyir.
Dedim hava güzel, bir geleyim dedim.
Aynen. Hani araban?
Arabayı geride bıraktık ya. Çocuklar dedi yol bozuk dedi. Ondan sonra
Yolu komlardı.
Ne bileyim aslında çok da bozuk değilmiş de. Olsun ne bileyim şu uşaklar öyle istedi.
Bizim orada mı?
Yok daha geride. Nerede bıraktık? Yolu. Şey, arabayı nerede bıraktık?
Oo, tamam, yorumu alırsın sen. He.
Ya, aynen aynen. Aynen. <laughs> Aynen. İnekleri çekelim şöyle. Nasıl gidiyor Mustafa amca? Ne yapıyorsun burada?
Ne yapıyor ya? Görüyorsun.
He.
Zaman geçiriyorum.
Amcam gördün mü? Amcam ne yapıyor?
Coşkun mu?
He.
Bağırıyorum ya, her zaman folinden çıkardı.
Aa.
Ha, şimdi hiç çıkmıyor. Ne